Değerli Üniversite TV izleyenleri, herkese merhaba. Bugün YKS Tercihlerim programıyla sizlerle tekrar bir aradayız. Stüdyolarımızda uzaktan bağlantıyla bir yayın yapacağız. Ankara'ya bağlanıyoruz. Ankara'da Sayın Vejdin Çelik bizlerle birlikte olacak. Kendisi psikolojik danışman. Sanıyorum bağlandık. Vejdin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, iyi yayınlar. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. YKS tercihlerinde öğrencilerimize bir nebze olsun tercihlerinde kolaylık sağlamak adına bu yayınları yapıyoruz. Umarız faydalı oluyordur. Biz bugün sizinle özellikle bir bağlantı yapmak istedik. Çünkü Ankara'yı değerlendirelim istiyoruz. Ankara'daki öğrencilerin tercihleri hangi noktada? Ankara'daki öğrenciler daha çok orayı mı tercih ediyor yoksa Anadolu'nun diğer şehirlerini mi tercih ediyor? Oradaki öğrencilerin de durumunu değerlendirelim istiyoruz. Ama öncelikle Vejdin Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz izleyicilerimiz için?
Uzman psikolojik danışman Vejdin Çelik ben. İstanbul Aydın Üniversitesi Lisans Bölümü Psikolojik Danışmanlık mezunuyum. Yüksek lisansımda psikoloji üzerine yaptım. Şu an doktora yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde çalışmalarımız var. Aynı zamanda aktif olarak kliniğimiz var. Kliniklerde çalışıyorum. Ve devlette de yarı zamanlı olarak, part-time olarak çalışıyorum. Çalışmalarımız bu şekilde.
Evet, çok güzel. Peki Vejdin Bey, şunu sormak istiyorum öncelikle size. Üniversite tercihi yaparken öğrencilerimiz öncelikle nelere dikkat etmeli?
Üniversite tercihi yaparken öncelikli olarak öğrencimiz aldığı puana dikkat etmeli. Aldığı puan nereleri tutuyor ve hangi şehirler geliyor ve hangi bölümler geliyor. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Tabii 7-8 aylık bir sınav maratonu oldu. Yani ellerinden geleni yaptığını düşünüyorum öğrencilerin ama burada kilit nokta tercih dönemi. Tercih döneminde ben kaç puan aldım, hangi şehirler gelecek ve hangi bölümler gelecek diye iyi bir analiz yapılması gerekiyor. Özellikle öğrencinin almış olduğu puanın altında ya da üstünde olan, yani standart sapmaya dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü 7-8 puan gibi kayma olabiliyor, söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla diyelim ki öğrencimiz 400 puan aldı. Alacağı bölüm 370'lerde, 380'lerde ise belki bu çok problem olmaz. Ama diyelim ki 410 puanlık, 412 puanlık bir yeri tercih edecekse ister istemez onun için sıkıntı meydana gelebilir. Tabii burada baz aldığımız puanlar yüksek de olabilir, puanlar düşük de olabilir. Bu her sene değişkenlik göstermekle birlikte bizim temelde dikkate alacağımız nokta şudur. Öğrencimizin başarı sıralaması nedir ve kaç kişi sınava girdi? Çünkü tercihlerimizi yaparken bunu dikkate alacağız. O şekilde tercih yapacağız.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Peki bu noktada ebeveynlere de çok iş düşüyor. Anne babaların öğrencilere bu noktada, bu süreçte yaklaşımı nasıl olmalı Vecdin Bey? Bir de onu sizden dinlemek isteriz.
Öncelikli olarak her öğrencinin belirli bir yetenek alanı ve ilgi alanı vardır ve almış olduğu puan doğrultusunda tercihini yapacaktır. Dolayısıyla da öğrencinin ne ilgisinin, yeteneğinin üstünde ne de altında bir şekilde yaklaşmamalıdır anne ve baba. Yani şöyle, diyelim ki öğrencimiz 300 puan aldı ve bu aldığı 300 puana göre tercihlerini yapacaktır. Burada yapacağı en ufak bir hata ya da en ufak bir sapma ister istemez hayatının geri kalan kısmını etkileyecektir. Dolayısıyla da anne ve babalar öncelikli olarak çocukların ilgi ve yeteneklerini, aldıkları puanları dikkate alarak ona yaklaşmalıdır. Ve bunu yaparken özellikle son dönemlerde ciddi anlamda sıkıntılar olabiliyor. Çünkü çocuklarımız ergenlik döneminde yeni yeni gençliğe geçecekleri için ister istemez bedensel bir değişim söz konusu vücutlarında ve bu bedensel değişimle birlikte bir psikolojik değişim de söz konusu. Ve bunun üzerine bir de sınav eklenince ister istemez çocukların üzerinde bir baskı unsuru oluşabiliyor. Ve kendilerini farklı yerlere, farklı mecralara atabiliyorlar. Veya bazı gençlerimiz ister istemez hani farklı davranışlarda bulunabiliyorlar. İntihara sürüklenen bireyler olabiliyor, intihar eden bireyler olabiliyor, farklı bir biçimde ters kimlik geliştiren bireyler olabiliyor. Dolayısıyla anne ve babanın öncelikli olarak çocuğa empatik bir biçimde yaklaşması gerekiyor. Onu anlaması gerekiyor. Koşulsuz şartsız bir biçimde kabul ettiğini belirtmesi gerekiyor. Evet, sınav önemli bir faktör insan yaşamında. İlerleyen dönemlerde yaşamın geri kalan kısmını etkileyecektir. Doğrudur. Ama hiçbir şey çocuğumuzdan önemli değildir. Çocuğumuzdan kıymetli değildir. 300 puan da alsa, 500 puan da alsa veya barajı geçse de geçmese de burada temelde çocuğumuza kıymetli olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Ve tercihlerinin evet hayatının bir kısmını etkileyeceği söz konusu doğrudur. Ama burada baz almamız gereken tamamen bireyin psikolojisi, onun var olan durumu, onun var olan yaşantısı, ilgisi, yeteneği ve her şeyden önce emeği ve çabayı anne babanın göz önünde bulundurması gerekiyor. Göz ardı etmemesi gerekiyor. Yani çocuğumuz 8 ay boyunca sınava hazırlanmış. Belki sınav anında sınav kötü geçmiş olabilir, belki strese girmiş olabilir, belki kendini kötü hissetmiş olabilir.
Evet.
O an için empati kurmak gerekiyor. Yani bizler bu çocuğu anlamamız gerekiyor ve bu çocuğa ne yapabiliriz, ne vermemiz gerekiyor, onu iyice bir düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca bir başka nokta da şudur. Yani temelde anne babaların düşmüş olduğu hata, çocuklarımızı çok fazla kıyaslama yolunda gidiyoruz. Yani komşunun çocuğu 300 puan aldı, sen neden 250 puan aldın?
Evet, değil mi? En büyük kriz, en büyük sıkıntı bu aslında.
Evet, komşunun aynen. Yani çocuğu belki 300 puan almış olabilir, doğrudur. Ama komşunun çocuğunun gideceği bölüm farklı, ilgisi farklı, yeteneği farklı veya belki tercih vermeyecektir. Bir dahaki seneyi bekleyecektir. Bu tamamen kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Çocuklarımız birer yarışta değillerdir, birer yarış atı değillerdir. Dolayısıyla da çocuklarımızı başka çocuklarla kesinlikle ve kesinlikle kıyaslamamamız gerekiyor. Yani şunu unutmamamız gerekiyor temelde, eğer ki biz çocuğa herhangi bir şekilde yanlış yaklaşırsak, yanlış kuracağımız yanlış bir cümle, yanlış bir yaklaşım ister istemez çocuğun yaşamının geri kalan kısmını olumsuz bir biçimde etkileyebilir veya tam tersi olumlu biçimde de etkileyebilir. Dolayısıyla da burada yaklaşımımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuğa empatik bir biçimde yaklaşmamız gerekiyor. Kullanacağımız dile özen göstermemiz gerekiyor. Dolayısıyla da çocuğu başka çocuklarla, başka gençlerle kıyaslamamamız gerekiyor. Tamamen ilgisi, yetenekleri, aldığı puan doğrultusunda neler yapabiliriz, ne edebiliriz diye bunun üzerine konuşmak gerekiyor.
Evet. Peki Vecdin Bey, çok güzel ifade ettiniz. Gerçekten çocuklarımız çok değerli, çok biricik. Hiçbirini kıyaslamamamız gerekiyor. Aynı zamanda yargılamamamız ve onlara çok daha anlayışlı, empatik bir şekilde yaklaşmamız gerektiğinden bahsettiniz. Hakikaten bu çok çok önemli. Umarız bütün velilerimiz bu uyarılarınızı dikkate alır. Özellikle tercih sürecinde. Çünkü öğrencilerimizin özellikle bu kısa sürede tercih yapmaya çalıştıkları için zor bir tempodalar ve bu tarz yaklaşımlara gerçekten çok çok ihtiyaçları olduğunu düşünüyoruz. Peki Vecdin Bey, size şunu sormak istiyorum. Öğrenciler tercih yapıyorlar ve tercih yaparken bazı bölümleri özellikle şehre göre yazıyorlar. Bölüm ve şehir arasında tercih yaparken bir ilişki olması gerekiyor mu? Ya da buradaki ilişkiyi değerlendirecek olursak öğrenciler nelere dikkat etmeli?
Yani şöyle bir ilişki kurulabilir aslında. Seçtiğiniz bölüm diyelim ki daha böyle tipik Türkiye'nin her yerinde, yani neresinde, doğusunda, batısında, İç Anadolu'sunda, Akdeniz'inde nerede okursanız okuyun. Eğer ki o bölüm bölüm olduğu için sizin için fark yaratmıyorsa istediğiniz her şehirde okuyabilirsiniz. Ancak temelde şu var, belirli bölümlerin belirli ihtiyaçları karşılaması gerekiyor. Mesela sosyallik ihtiyacı, ekonomik ihtiyacı, tiyatro ihtiyacı, sinema ihtiyacı. Diyelim ki ben konservatuvar bölümünü okumak istiyorum. Eğer ki ben konservatuvar bölümünü okumak istiyorsam ona göre bir şehir tercih etmem gerekiyor. Çünkü konservatuvarın ister istemez işi dolu olan bir bölüm ve dolayısıyla da oradan donanımlı olarak çıkmak durumundasınız. Yani ister istemez böyle bir durum söz konusu olduğunda şehir seçerken dikkatli olmak gerekiyor. Benim bulunduğum şehir bana konservatuvar alanda ne katacak?
Evet.
onun tercihini ona göre yapmam gerekiyor. Veya herhangi bir şekilde diyelim ki ben Türkiye'nin doğusunda, batısında nerede okursam okuyayım hiç benim için fark etmiyorsa ben sadece ne olsun mesela bir devlet memuru olmak istiyorum veya atanmak istiyorum. Sadece benim eğer atanmak gibi bir kaygım varsa ben ne yaparım mesela? Hani ona göre şehir tercihi yaparım. Ama temelde baz aldığımızda bölümün özellikleri ile şehrin imkanları tamamen birbiriyle uyuşmalı. Aksi takdirde olduğu zaman ister istemez birey hayal kırıklığına uğrayabilir. Yani sosyal imkanları nelerdir, ekonomik imkanları nelerdir veya psikolojik imkanları nelerdir? Bütün bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ben eğer ki kişilik yapısı olarak sosyal bir insansam ve eğer okuduğum bölüm tamamen sosyalliğe dönük olarak bir bölüm ise ister istemez daha büyük şehirleri tercih edeceğim. Ya da tam tersi bir durum söz konusuyken diyelim ki ben mühendisliği seçiyorum. Mühendislik belki de kendi alanında hani hangi üniversite olduğu tabii ki önemlidir de hani hangi şehirde okuduğun çok bazen bazı bölümlerde fark etmiyor. Yani burada da makine mühendisliği okusanız ya da diyelim ki Konya'da da makine mühendisliği okusanız çok fark eden bir durum söz konusu olmuyor. Hani sadece üniversitenin ismi söz konusu oluyor. X üniversitesinden mezun olmuş, iyi bir üniversiteden mezun olmuş sayılıyor veya işte orta dereceli bir üniversiteden mezun olmuş sayılıyor. Ama temelde bakıldığı zaman hani bölüm çok da fark etmiyor. Dediğim gibi bireyin temelde ihtiyaçları, beklentileri, şehrin sağlamış olduğu olanaklar, sosyal, psikolojik ve ekonomik imkanlar, bütün bunları dikkate alarak şehir ile bölüm bağlantısı kurularak tercihler yapılırsa daha sağlıklı ilerleme kaydedilir diye düşünüyorum.
Evet, peki Vecdin Bey, çok teşekkür ediyoruz bu görüşünüz için. Bir sorum daha olacak. Öğrenciler tercih ederken ilk tercihlerine göre yerleştirilmeleri daha değerli midir? Neden?
Şimdi şöyle bir durum söz konusudur. Hayatımızın tümünü dikkate aldığımızda bizler birden fazla sınava, belki onlarca, belki yüzlerce sınava girdik. Hepimiz ilk tercihimizde, ilk girdiğimiz sınavda kazandık mı Sinem Hanım?
Hayır, hiç, yani bu her zaman mümkün olmayabiliyor.
Aynen. Peki yanlış tercih yapmak, ilk tercihi yaptınız ama yanlış bir tercih yaptınız. Sizce bunun bir kıymeti ya da önemi kalır mı?
Yani tabii ki mutlaka onun da artıları eksileri olacaktır insan hayatına.
Aynen. İşte tercihleri yaparken bunu dikkate almak gerekiyor. Belki bu sene biraz daha az çalıştım.
Evet.
Aldığım puan daha düşük. İster istemez şöyle bir moda girmemeliyim. Ha, ben ilk tercihimde neresi gelirse gelsin ben gideyim. Benim okumam lazım. Ya da üniversite okumak için üniversite okunulmaz.
İster istemez kendi özelliklerimiz, bölümün özellikleri, aldığımız puan, bunların hepsi kıymetlidir. Ve geç de olsa belki ikinci defa sınava girersiniz ama doğru bir karar alırsınız. Üçüncü defa sınava girersiniz ama doğru bir karar alırsınız.
Evet. Mümkün.
Çünkü yapacağınız bu tercih bütün hayatınızın geri kalan kısmını etkiliyor. Yapacağınız mesleği etkiliyor. Yaşam biçiminizi etkiliyor. Ve bütün bunları yaparken dikkate alacağımız şudur. Ben bu tercihi yapacağım ama ben kaç puan aldım ve istediğim meslek ne? İstediğim meslekte ben mutlu olabilir miyim? Yeterli düzeyde ben bu mesleği ya da üniversiteyi araştırdım mı? Ve bu şekilde tercihleri yapmak gerekiyor. Evet, birinci tercihte ben yerleşmiş olabilirim, doğrudur. Ama gittiğim üniversiteyi beğenmedim. Gittiğim bölümü sevmedim. Gittiğim şehri sevmedim. Bütün bunlar olduğu zaman mutsuz olurum. Ben mutsuz olursam da üniversiteyi okuyamam, sağlıklı bir biçimde bir gelişim kaydedemem. Dolayısıyla da ilk girişte herkes kazanacak diye bir kural ya da kaide kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Tamamen hayatın kendisi bir deneme yanılma ve sınav sürecidir.
Evet.
Bir yarış değildir tabii ki ama bir sınav sürecidir. Ve bazen hatalar yapabiliriz, bazen yanlışlar yapabiliriz ama bu yanlışlardan doğru olan, sağlıklı olan ayağa kalkıp devam edebilmektir.
Çok doğru.
İşte biz de bu yanlışlara düşmemek için, bu hatalara düşmemek için eğri oturup doğru konuşmalıyız ve bir kararı verirken üzerinde defalarca düşünmeli, defalarca konuşmalıyız.
Evet.
Hocalarımıza danışmalıyız, anne babamıza danışmalıyız. Bölümü iyi araştırmalıyız, özelliklerimizi iyi araştırmalıyız, iyi bilmeliyiz. Kendimizi çok çok iyi tanımalıyız. Temel mesele bu ve ilk tercihte gidebilmek önemli değil.
Evet.
Önemli olan sağlıklı bir bölümü sağlıklı bir biçimde kazanabilmektir. Mesela ben yüksek lisans yaparken 50 yaşında, 55 yaşlarında benim sınıf arkadaşlarım vardı. Çoluk çocuğa karışmış sınıf arkadaşlarım vardı. Eğer biz ilk tercihi ve yaşı baz alsaydık o zaman tümümüzün 20'li 30'lu yaşlarda yüksek lisans yapması gerekirdi. Dolayısıyla da ilk tercih değil. Önemli olan sağlıklı tercih yapabilmektir. İkinci tercih de olabilir, üçüncü tercih de olabilir veya ikinci yılda olabilir. Önemli değil. Önemli olan burada sağlıklı bir bölümde, sağlıklı bir zaman diliminde yerleşebilmek.
Evet. Peki Vecdin Bey, çok teşekkür ediyoruz gerçekten bu cevabınız için de. Bir sorum daha olacak size. Öğrenciler tercih yaparken özellikle vakıf üniversiteleri ve devlet üniversiteleri arasında kararsız kalıyorlar.
Hı?
Orada bir ayrıma düşüyorlar. Devlet üniversitesi mi yazalım, vakıf üniversitesi mi? Bu noktada üniversiteye baktıklarında neye dikkat etmeliler, neye göre tercih etmeliler?
Bence burada üniversitelerin devlet ya da özel olması, yani vakıf üniversitesi olmasından ziyade üniversitelerin imkanlarına bakmaları gerekiyor. Yani ben bir devlet üniversitesine gidebilirim. Çok çok iyi devlet üniversiteleri var Türkiye'de. Çok çok iyi vakıf üniversiteleri de var. Burada kıyaslama yapmak söz konusu değil.
Çok zor, evet, bu noktada.
Tamamen o Tamamen okuduğum bölümle alakalı bir şey. Ben okuduğum bölümün üniversite benim okuduğum bölümle ilgili bana sağlayacağı olanaklar nelerdir?
Maddi olarak ya şöyle bir şey söz konusu. Diyelim ki konser imkanı var mı? Akademisyenleri nelerdir? Nerelerden mezun olmuştur? Buradan mezun olan öğrenciler memnun mudur? Üniversitenin sağlayacağı imkanlar nelerdir? Veya üniversitenin bana vereceği diplomanın uluslararası geçerliliği var mı? Yurt dışına çıkma imkanı var mı? Dilimi geliştirirsem. Bütün bunları dikkate alarak tercih yapmak gerekiyor. Yani burada bir vakıf ya da devlet üniversitesi ayrımı yapmak çok da doğru olmaz. Mesela puanınız yüksektir. Bir vakıf üniversitesinde %100 burslu olarak da girebilirsiniz veya puanınız biraz daha düşüktür. Biraz ekonomik koşulları zorlayarak girersiniz vakıf üniversitesine. Girdiğiniz vakıf üniversitesi de size gerekli imkanları sağlar. Veya puanınız yüksektir ya da normaldir. Bir devlet üniversitesine girersiniz. O devlet üniversitesi size özellikle mesleki hayatınızda, çalışma hayatınızda imkanlar sağlar. Yurt dışı imkanı sağlar. Ve üniversitenin kendi içinde sosyal kulüp imkanı sağlar, konser imkanı sağlar, akademisyenleri iyidir. Oradan mezun olan kişiler nitelikli olarak mezun oluyordur. Dolayısıyla da burada üniversitenin özelliklerini çok çok iyi bilmek, iyi araştırmak gerekiyor. Ve özellikle o bölümde mezun olan kimler varsa internet üzerinden veya herhangi bir yolla bir şekilde iletişime geçerlerse öğrenciler daha sağlıklı bilgi elde ederler. Örnek veriyorum, ben Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünü istiyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'ni istiyorum. Ne yaparım? Yıldız Teknik Üniversitesi'nin akademik kadrosuna bakarım. Burada derslere giren öğretim görevlileri kimlerdir? Nitelikleri nelerdir? Buradan mezun olan öğrenciler kimlerdir? Bir şekilde bağlantı kurabilir miyim? Üniversitenin bana sağlayacağı sosyal imkanlar nelerdir? Eko iş bitirdikten sonra sağlayabileceği iş imkanları nelerdir? Bütün bunları baz aldığımda hani daha sağlıklı tercihler yaparım diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten çok doğru söylüyorsunuz Vecdin Bey. Peki öğrencilerin bir de en çok tercih sürecinde düşündükleri şey, bu bölümün ataması var mı? Ben bu bölümde iş bulabilir miyim? Devlet noktasında atamaları nasıl, kaç puanla kaç kişi atanıyor şeklinde bir araştırmaya girerek aslında sürecin sonunu düşünerek baştan ona göre tercih yapmaya çalışıyorlar. Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Bu noktada şöyle bir şey söz konusu. Bir kere yarın ne olacağımızı bilemeyiz. 3 sene, 5 sene sonra ne olacağımızı bilemeyiz.
Evet.
Dolayısıyla seçtiğimiz bölümü atama kaygısı olup olmaması durumuna göre değil, sağlayacağı iş imkanına göre tercih edersek daha sağlıklı olur. Çünkü bugün ataması iyi olan bir bölüm yarın iyi olmayabilir. Çünkü değişen dönüşen dünyada ister istemez bölümler değişiyor, alımlar değişkenlik gösterebiliyor. Ve bir başka noktada öğrencilerimiz şöyle bir hataya düşüyor.
Diyor ki ben X bölümünü seçiyorum. Bu bölümün ataması çok kolay, çok rahat diyerek oraya gidiyor. Tamam, belki ataması iyi olabilir. Bugün iyi olabilir. Birincisi, bu bölümün yarın atamasının iyi olacağı anlamına gelmez bu. İkincisi, gidip atanacaksın, memur olacaksın. Belki de memuriyet sana göre değil. Üçüncüsü, sana sağlayacağı iş imkanları sadece devletle mi sınırlı seçeceğin bölümün? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve ben değişen dönüşen dünyada artık günümüz şartlarında belirli bir meslek alanına takılıp kalıp işte ben atanacağım, atanmam lazım, sınava girmem lazım gibi bir mantığı artık terk etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü değişen dönüşen dünyada artık yeni iş alanları açıldı, yeni sektörler açıldı. Dolayısıyla da kendimizi belirli bir alana sıkıştırıp bırakmamak gerekiyor. Kendi ilgimize, yeteneklerimize göre belki girdim ben üniversitenin ikinci sınıfında başka bir bölüme geçtim. Olabilir. Ya da başka farklı farklı bir üniversiteye gitmeyi tercih ettim.
Evet, mümkün.
Bütün bunların hepsini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Evet, insanlarımızda şöyle bir algı var. Özellikle anne ve babada diyor ki çocuğum diyor memur olsun, atansın diyor, garanti meslek. İnanın bana, garanti meslek gözüyle baktığınız meslek belki çocuğunuza uygun değildir. Dolayısıyla da burada çocuğumuzun ne kadar araştırdığı, hangi bölüme gitmek istediği, ilgisi, yeteneği ve gelecekte hangi bölümlerin değerli olacağı, kıymetli olacağını göz önünde bulundurmak gerekiyor. İş imkanlarını sadece devletle sınırlandırmamak gerekiyor. Sadece memurlukla sınırlandırmamak gerekiyor.
Evet.
Belki benim okuduğum bölümün o bölümün değersiz olduğu ya da hiç iş alanının olmayacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla da bölümü seçerken atamasının olup olmamasına göre tercih yapmamak gerekiyor. Özellikle iş alanları geniş mi, değil mi, bana sağlayacağı imkanlar nelerdir? Burada bunu dikkate almak gerekiyor. Çünkü değişen ve dönüşen dünyada ister istemez bölümler de değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle anne ve babalarda temelde şöyle bir hata var. Benim çocuğum memur olmalı gibi bir hataya düşüyorlar. Belki çocuk memur olmak istemiyor. İstediği bölüm o değil ya da okursa mutsuz olacak. Yani bunları dikkate almak gerekiyor.
Evet.
Çocuğumuz neyi istiyor? İlgi alanı nedir? Değişen, dönüşen dünyada hangi meslek alanları değer kazanır? Bunları dikkate almak gerekiyor. Belki 30 sene, 40 sene önce evet insanlar garanti meslek gözüyle bakıyordu. Dünya o kadar globalleşmemişti, o kadar gelişmemişti, değişmemişti ama günümüz şartlarına baktığımız zaman artık belirli alanlardan sıyrılıp tamamen toplumun ve bireyin ihtiyaçlarına dönük meslek alanları gelişti ve tercih yaparken de bütün bunları dikkate almak gerekiyor. Atama yapılıp yapılmaması durumuna göre değil.
Evet. Gerçekten çok doğru. Şu an gençlerimiz maalesef atama durumu nedir ona göre tercih yapmaya çalışıyorlar ama Vecdin Bey'in de ifade ettiği gibi tercih durumlarını ona göre sınırlamamak lazım. Değişen ve dönüşen bir dünyadayız. 4 yıl sonra ne olacağını, hatta yani daha da kısa bir süreyi bile artık planlayamaz hale geldik. Özellikle pandemiyi görmüş bir millet olarak artık sürecin çok daha farklı işlediğini hepimiz gördük. Bundan sonra süreç nasıl ilerler? Yeni meslek grupları da gelebilir. Atamalar ve kontenjanlar her zaman değişkenlik gösterebilir. O yüzden özellikle sevdiğiniz mesleğe, istediğiniz alana yönlenmeniz bu noktada daha doğru olacaktır diye düşünüyoruz. Peki Vecdin Bey, bugünlük programı burada noktalandırmamız gerekiyor. Süremizin sonuna geldik. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilere, tercih yapacak öğrencilere son bir mesajınız varsa alalım lütfen.
Yayınınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hayat ne olursa olsun bir yarış ya da kazanma, kaybetme değildir. Bugün evet yanlış bir tercih de yapmış olabilirsiniz. Ne olursa olsun bu tercihlerinizin arkasında durmalısınız ve bu hatalardan ders çıkarmalısınız. Bu hayatın sonu değildir. İlk tercihiniz de gelmemiş olabilir. Önümüzdeki sene yine gidebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bu hayatın sonu değildir. Meslek hayatınızın da sonu değildir. Tercihlerinizi yaparken bunları dikkate alırsanız çok çok iyi olur ve tamamen kendi ilginize, kendi ihtiyaçlarınıza dönük olarak tercih yaparsanız daha sağlıklı bir gelişim kaydedersiniz. Çünkü kendi kendinizi tanırsanız iyi bir üniversite seçersiniz. İyi bir üniversite demek, iyi bir meslek demek, iyi bir meslek demek de iyi bir yaşam demektir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Vecdin Bey verdiğiniz bu güzel mesajlardan ötürü. Değerli YKS öğrencilerimiz, şu an tercih sürecindesiniz. Bizler sizlere bu noktada elimizden geldiğince fayda sağlamaya çalışıyoruz. Her şeyden önemlisi sizsiniz. Yapacağınız sadece bir tercih. Hayatınızda evet bazı şeyleri değiştirecek ama bu ne olursa olsun bu süreçte en önemli şey sizsiniz. Ve hangi üniversiteye giderseniz gidin, bu da sizin kendinize kattıklarınızla zaten değer kazanacaktır. Bugünlük YKS Tercihlerim programını burada noktalandırıyorum. Bir sonraki YKS programında görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.